Hoş geldiniz. Selam. Aslı. Ya hepsi sınıftan arkadaşım mı? Benim sınıftan bir iki arkadaşım falan var.
Yani okuldan tabii dans grubundan da var. Öyle duyan gelmiş.
Aslı, ya benim bir alt sınıftan olduğumu söyleme olur mu?
Ha. Tamam canım tamam. Sen eğlenmene bak, ben hemen geliyorum.
Aslı. Vay be. İnternette görmesek haberimiz olmayacak. Parti veriyorsun ve çağırmıyorsun.
İnan benim de haberim yoktu. Yani böyle birden gelişti. Öyle şey yapamadım. Sen eğlenmene bak, geliyorum. Ya kızım kim bunlar? Ne kadar kişi gelmiş? Niye bu kadar kalabalık? Hani 2-3 kişi gelecekti ya.
Ay Aslı vallahi ben de şoktayım.
Ne diyeceğim ben Mehmet'e? Ne açıklama yapacağım?
Dağıtalım mı? Ay istesek bu kadar olmazdı ki.
Ay ya aniden gelirse?
Derinko, iyi ki doğdun tatlım.
Ay Derin, çok özür dilerim. Nasıl unuttum ya? İyi ki doğdun.
Bir şey olmaz, teşekkürler. Ben yıl boyunca böyle canım sıkıldıkça sana kutlatırım.
Arkadaşım iyi ki doğdun.
<laughs> Ya bir şey olmaz, teşekkür ederim. Hadi gel biz eğlenmemize bakalım, gel.
Alo. Evet kızım, abimdeyim. Var ya yıkılıyor burası. Bak sakın o pozları hiçbir yerde paylaşma, keserim. Annemin görmemesi lazım. Aynen. Hı hı. Çok eğleniyorum tabii, evet. Çok kafa çocuklar ya.
Selam.
Ha, tamam canım, ben kapatıyorum. Görüşürüz. Bay bay. Selam.
Sen de kimsin? Bizim okulda seni görmediğime eminim.
Aslı yengem benim.
Yenge.
Hı hı. Abimin eşi, yani tabii ben Aslı da diyorum.
Peki Aslı sana ne diyor?
Görümce. Mina. Ya Mina ben.
Açık ara görümceden çok daha güzel bir isim.
Efe.
Memnun oldum Efe.
Gel. Seni bizimkilerle tanıştırayım.
Tamam.
Kaynaş biraz. Bakın size kimi getirdim.
Selam.
Derin'in son paylaşımını gördün mü?
Aferin işte Aslı. Ha, ne güzel eğlen biraz.
Alo anne.
Beste hayatım ne partisi o? Sen niye gitmedin?
Anneciğim ne işin var benim kızın arkadaşlarının yanında? Ya izin ver keyfini çıkarsın.
E, iyi. Sen ne yapıyorsun? Arıyor mu o cins?
Hayır anne tabii ki aramıyor yani şeytan görsün yüzünü zaten.
Aman yüzsüzdür o, arar. Bana bak sakın yumuşama ha.
Tamam anne merak etme.